Evet arkadaşlar, 2008 model Fiat Doblo aracımızla bir test sürücü gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, gerçekten Doblo serisinin en güzel araçlarından bir tanesi ve sürdüğüm araba da gerçekten bakımlı bir araç. Kendisi 178 binde ticari bir araç. Airbag girişte var. Evet, arkada sesi duymuşuzdur, su yüklü. Kas iç gelişi güzel. Enişte Doblo'yu sattın mı?
Sattım.
Dur geleyim yanına.
Araba niye çalışmıyor lan?
Demirci bas.
Bunda vites var mı vites? Vites atıyor mu?
<laughs> Demirci tam bas.
Vitesi niye girmiyor lan?
Aga hiç araba kullanmamış gibisin. Şu an rezil oldum. Seriliği güzel ama.
Zor iyi lan.
He?
Zor. Baksana bekliyorum gazı.
Yok yok, güzel güzel, seriliği falan güzel. Vitese kolay giriyor.
Vitesi girmesi iyi.
Ama işte arabanın çok, bu Doblo'nun çok bir konforu yok.
Konforu yok ya.
Düz bir araba.
Düz.
Fiyatına göre güzel araba.
Ama iyi ya, küçük, kibar.
Ya kibar değil mi?
Her yerden dönüyor.
Ekmekçiye, fırıncıya, sucuya ideal bir araba.
Önü de iyi, kısa, fazla şey değil.
Kısa, evet, burnu az. Ama arkadan bayağı bir ses geliyor. O sular yıkılıyor. Freni güzel ama.
Fren iyi, şak diyor duruyor.
Çok güzel tutuyor.
Baksana fren. Dokunmaya gelmiyor.
Zaten o teknik özelliklere bakıldığı zaman bunun en güzel yanı da frenlerden bir tanesi.